Hepinize merhabalar. Bugün çok güzel bir filmle karşınızdayım aslında filmi yorumlamak için. Netflix'te yayınlanan İstanbul İçin Son Çağrı filmini sizlere psikolojik anlamda çift ilişkisi, terapistler, terapisi, çift terapisi, neler oluyor çift ilişkisinde ve bireyselliğinde bunları aslında yorumlamak için bunu anlatmak istedim. Bu videoyu çekmek istedim filmi izledikten sonra. Öncelikle çok beğendim filmi. Tabii ki herkesin farklı beklentisi olabilir romantik filmlerden ama ben de normalde aşırı romantik film seven bir insan değilim. Ancak bu filmi gerçekten çok beğendim çünkü birkaç psikolojik öğe var. Bunları sizlere aktarmak isteyeceğim. Ne olacak bu videomuzun konusu? Bu arada önüme de notlar aldım. Yani boşanma, iletişim hataları, güven, kültür, denklik, maddi manevi olarak denk misiniz? O kişiyle beraber yaşamak istediğiniz umut, gelecek fikirleriniz aynı mı, benzer mi? Bunları size belirtiyor olacağım arkadaşlar. Tabii ki de spoiler vermeden belirtmek isteyeceğim ancak bu film için biraz zor olacak. Çünkü beni çok şaşırtan geçişleri var. Yani flashbackler var filmde. Evet, bir çiftimiz var. Berensaat ve Kıvançtatlıtuğ çiftimiz var. Belki de Türkiye'nin en güzel ve en yakışıklı adamlarından biri. Böyle olunca da haliyle çok fazla dikkat çekiyor. Ancak buradaki anlama geleceğiz birazdan. Burada bir terapi sahnesi var arkadaşlar. İzleyenler bilir, öyle söyleyeyim. Terapist bir şey öneriyor. Yani onlara flörtöz vakit geçirmeleri gereken bir gün öneriyor diyeyim. Spoiler vermeden çok dikkat etmeye çalışıyorum. Aslında burada önemli olan şey şu. Uzun süreli ilişkilerde ne olursanız olun, kendinizi nasıl tanımış olursanız olun, bir noktadan sonra monotonluk olabiliyor ve aslında ilk tanıdığınız kişiyi istediğiniz kişiye veya evlilik kavramı içerisinde olması gereken kişiye, bak gereken diyorum, gereken zorundalık lazım, istemiyorduk bunları, çevirmeye çalışıyoruz. Maalesef ki bu filmde buna değiniyor. Yani çiftimiz, karakterlerimiz aslında her ikisi bireysel anlamda birçok özelliği bulunan ama bazı noktalarda kültür, maddi, manevi biraz bakış açılarında farklı olabilen insanlar. Bundan dolayı da flörtü unutabilen insanlar. Her ne olursa olsun, nasıl tanışmış olursan ol. O yüzden ben her çift terapisinde söylediğim gibi ilk tanıdığınız kişiyi çevirmeye çalışıyor musunuz? Evirmeye çalışıyor musunuz? Bunu hep sorarım ve bu filmde de bu karşımıza geliyor. Peki en önemli konu ne çift ilişkisinde? Bu filmde de gördüğümüz üzere anlaşılmak. Yani anlaşmak değil %100. Çünkü bireyselliklerimiz olacak. Yani ilk baş karşıyı çift ilişkisiyle tanımıyorsun. Bireysellikle tanıyorsun. Yani birey olarak seviyorsun. Hatta aşk genellikle şu tabirle de tanımlanır. Kendinde olmayanı karşıda bulmaktır denilir. Yani karşıda bulduğumuz kendimizde olmayan şeyler varken neden biz ilişki içinde evirmeye çevirmeye çalışıyoruz? İşte bu film biraz bunlara değiniyor.
Değiştirmeye çalıştığı ya da işte güvenin sarsıldığı, işte cinselliğin azaldığı bir noktada terapist bir öneride bulunuyor ve bambaşka bir zaman dilimi geçiyor burada. O zaman dilimi içinde aslında ben hep çiftlere söylediğim şey, bir gün sadece flört edin. Yani hatta haftanın bir günü genellikle bunu veririz. Flört ettiğinizde bambaşka kişi olduğunu göreceksiniz. Yani özellikle evlilik kavramı, çoluk, çocuk, kayınvalide, yani kayınpeder, işte akrabalar, yemek yapacağım. Evlilik kavramı için hepimizin önce kuşaklardan aktarılmış sorumluluklarımız var kafamızda, bilinç dışımızda. Bunlar her zaman kafamızda olduğu için milim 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 birike birike bambaşka bir insana dönebiliyoruz özellikle evlilikte. O açıdan bu filmde buna değinen çok güzel bir film olmuş. Biraz daha açmak isteyeceğim. Şimdi çift ilişkisi demek aslında cinsellik demek. Yani en önemli teması o cinsellik. Cinselliği hiçbir zaman konuşmamazlık yapmayacaksınız ve içinizdeki dark side'ları, şehveti, şefkat tabii ki de olacak ama şehveti hiçbir zaman kaçırmamız lazım. Bu filmde zaten ilk başlarda bunu çok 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 güzel veriyor. Ve mekan farklılığı arkadaşlar. Yani tedbiri mekanda ferahlık vardır denir. Gerçekten de doğrudur. Bu şehir değiştirmek olur, ülke değiştirmek olabiliyorsa olur, çok zor ama. Bazen ev değiştirmek olabilir, bazen sosyalleştiğiniz ortamı değiştirmek olabilir. Her şey olabilir. Bu çok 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 önemli bir kavram. Sevgi, saygı, güven, haz dedik. Bazıları evet saygımız olsun, şu olsun ama haz o kadar önemli. Hayır, haz da önemli, sevgi de önemli, güven de çok önemli. Yani hepsi kümülatif bir biçimde bir arada olursa çift ilişkisi çok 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 güzel. En çok sorulan soruların başında da çift ilişkimiz böyle hemen düzelir mi? Hemen düzelmeyecek tabii ki de. Yani birçok şey konuşmanız gerekiyor. Siz çok güzel bir an geçirdiniz diye tık diye bütün problemler düzelmeyecek. İletişim kurmanız lazım. Hatta iletişim kurarken orada da bu filmde değiniyor. Ses düzeyiniz çok önemli. Nasıl iletişim tarzınız olduğu çok önemli. İletişim seviyesi çok önemli. Yani ben danışanlara tartışın deyince belki kavga mı edeceğiz? Hayır, kavga değil tartışmak. Yani iletişim kuracaksınız, tartışabileceksiniz. Bu tartışmanın bir seviyesi var. Ben diliyle, duygu katarak, naif bir şekilde var. Burada da ona değiniyor. İşte bunlara çok fazla önem vermek lazım. Yani birden tabii ki bir şey düzelmeyecek ama bir yerden de başlamanız gerekiyor. Çünkü yeni bir ilişki kursanız da kendinizi düzeltmeniz gerekecek açıkçası. <laughs> O açıdan da bu film gerçekten birçok noktaya değiniyor. Ben son olarak şunu da söylemek istiyorum. Hep çift terapilerine gelenler hep ben nasıl olsa haklıyım deyip bir gider çift terapisine. Genellikle biraz kadın danışanlarım olabiliyor. Erkekler biraz çekinebiliyor, suçluluk hisleri duyabiliyor. Hatta bu filmde de böyle bir sahne var. Detay vermemek suretiyle. Aslında baktığımız zaman herkesin dark side'ı var. Herkesin kusuru, herkesin hatası var. Yani baktığımızda çok büyük eşitsizlik yok. O çift birbirini bulduysa tabii, çift terapisine geliniyorsa zaten ikisi aynı mantalitedeyse. O açıdan da suçlu suçsuz değil. Hakim gibi, yargıç gibi değil. Sadece destek almak için profesyonel bir gözle kendinizi göstermek ve bilgi almak, en azından ayrılacaksanız dahi sağlıklı ayrılmak için terapistten destek almanız anlamlı olacaktır. Bu film buna da biraz ışık tutuyor. Açıkçası aldığım notlar bunlardan ibaret. Çok fazla konuşabilirim. Filmin içeriği hakkında da konuşabilirim ancak gerçekten çok dikkatli davranmaya çalışıyorum spoiler vermemek adına. Ancak evet, iletişim hataları, cinsellik, flört, başka bir mekan, ferahlık, işte yer değiştirmek, kavramlarımız genellikle bunlarda anlaşılmak, çift ilişkisinde birbirini aşırı değiştirmemeye çalışmak ve bireyselliğe saygı çok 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 önemli diyebilirim. Bu videonun özeti belki de bu diyebilirim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Böyle yorumlamamı istediğiniz bir dizi veya film varsa da açıkçası bunları da yorumlamak isterim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.